Sevgili komşularım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz iki bin on dokuzun Mart'ında müzevinin altında bir toplantı yapmış. Ağırlıklı olarak vatandaşlarımız. Bizim çok fazla konuşma, tapumuzu ver. Geri kalanını biz hallederiz demişlerdi. Sonra ben koşa koşa tapu müdürüne gittim. Sende tapu varmış, niye vermiyorsun kardeşim dedim. Dedi ki bir sürü işi var onun, tek başına verilmiyor. Ondan sonra ciddi bir çalışmaya başladık. Bölgenin tamamıyla ilgili çalışmalar yapmaya başladık. Biz sabırla elimiz, önümüzde ne var, hangi bilgileri rahat alabilirsek, nereden alabiliriz? Onun için de hem tapu müdürümüz, hem kadastromuz, değil mi? Hem bölge müdürümüz ciddi bir katkı sağladılar. İşlerimizi kolaylaştırmak için bizden eleman istediler, verdik. Onlar mesai dışı çalıştılar vesaire derken ciddi bir çalışma oldu. Biliyorsunuz büyük bir felaket yaşadık ülke olarak. Allah gani gani rahmet etsin diyorum. Depremde can, yaşamını yitirenlere ve Allah bize bir daha böyle bir şey yaşatmasın diyoruz. Ama bu esnada da biz kendi yol haritamızı ve kendi güvenlik duvarlarımızı da örmemiz gerekiyor. Bunun yolu da doğru planlama ve doğru inşaatla geçiyor. Doğru inşaat yapabilmek için de doğru plan yapmak lazım. Bölgede en azından şu anda ruhsat verebileceğimiz bir alan oluştu. Hamdolsun. Ve çocuklarda bırakabileceğimiz gerçek bir tapu oluştu. Bunu biz kendi aramızda çözdük aslında. Bakın bu yani vatandaş, belediye işbirliğinde yapılabilen en iyi çalışmadır. Ben emeği geçen herkese, derneğe, bizim harita firmasına, belediyemizin Kentsel Dönüşüm Müdürlüğüne, Planlama Müdürlüğüne hepsine teşekkür ediyorum. Güzel bir örnek ortaya çıktı. Ben hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza saygılar sunuyorum. Birlikte çok güzel işler olabileceğini de ispat etmiş olduk.
Tapusunu başkanımızın elinden alıyorlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Başkanım, evet. Evet, çekiyorum.